Sevgili halkım, iyi akşamlar. Bugün üç Ocak Çarşamba. Nasılsın? Ben İzmit gibiyim. Tadım tuzum yok. İzmit'in sokakları boş ve gri. Hiç seçim havası yok. Yerel seçimlere sadece üç ay kaldı. Muharrem Tutuş'un yanlış basılmış afişleri olmasa kentte seçime gittiğimize dair en ufak bir emare yok. Neden böyle? Tam anlamıyla bilmiyorum. Ama kendimce belli gerekçelerim var. Muhalefetin mesela umudu yok. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne aday da hiç çıkmıyor. Birkaç isim partinin adı ayaklar altında kalmasın diye muhalefet partilerinde öne çıkıyor. İYİ Parti'de her ne hikmetse Büyükşehir'e aday olacaklar kendi arasında kavgaya tutuşuyor. Yok Cumali Durmuş olmasın, yok Lütfü Türkkan olsun, o olsun, bu olsun. Bir mücadele var. Onun dışında AK Parti'de aday belli. AK Parti'de Tahir Büyükakın'ın yeniden aday olmasına herkes kesin gözüyle bakıyor. Öyle ki duyduğum kadarıyla AK Parti seçim <laughs> beyannamesini hazırlamaya başlamış Kocaeli'de. Büyükşehir özelinde adeta tek adaylı bir seçime gidiyoruz. Bu yüzden heyecan yok. İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet her ne kadar örgütten tepki alsa da, her ne kadar pek çok aklı eren, düşünen kesim Fatma Kaplan Hürriyet'e tepki gösterse de çeşitli sebeplerle vatandaşta karşılığı olan bir isim. Fatma Kaplan Hürriyet anketlerde güçlü çıkıyor. Yeniden İzmit'i kazanabileceği gözüküyor. İYİ Parti'nin destek olmamasına rağmen İzmit'teki İYİ Parti oylarının büyük bölümünün Fatma Kaplan Hürriyet'e yeniden gitmesi bekleniyor. Benim yaptığım matematikte Fatma Kaplan Hürriyet'in seçimi kazanması zor. Çünkü H D P bir önceki seçimde C H P'yi ve Fatma Kaplan Hürriyet'i desteklemişti. İYİ Parti desteklemişti. Buna rağmen Tahir Büyükakın'ın İzmit'te aldığı oydan daha az bir oyla seçilmişti aslında Fatma Kaplan Hürriyet. AK Parti'nin adayına karşı bir tepki vardı Azize Sibel Gönül'e. Azize Sibel Gönül'e karşı olan tepki İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet'e, Büyükşehir'de Tahir Büyükakın'a oyların gitmesine sebep oldu. Yaptığım görüşmelerde bu oyların hala korunduğunu görüyorum. Hala Büyükşehir'de Tahir Büyükakın'a, İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet'e oy vermeyi düşünen pek çok kimse var. İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet hala daha çok güçlü bir aday olarak öne çıkıyor. H D P'nin yaklaşık yedi bin oyu var İzmit'te. Ne kadarını blok olarak Fatma Kaplan Hürriyet'ten ayıracak, ne kadarı yine Fatma Kaplan Hürriyet'e gidecek bilmiyorum. Fakat H D P'nin İzmit'te Fatma Kaplan Hürriyet'i desteklemeyi düşünmediğini daha önce milletvekilleri ve çeşitli parti temsilcileri açıklamıştı. İYİ Parti her ne kadar ittifak yapmayacak olsa da İzmit'e ne güçlü ne güçsüz doğru düzgün bir aday bulamadı. Yalçın Erdoğan İYİ Parti'den İzmit Belediye Başkanlığı için aday adayı olmuştu. Geçtiğimiz günlerde o da çekildi. Öyle sanıyorum ki İYİ Parti İzmit'e aday çıkarmayacak. Çıkarsa dahi oylarının büyük bölümünün Fatma Kaplan Hürriyet'e gitmesini bir şekilde sağlayacak. Bunu nereden anlıyorum? İzmit Belediyesi'ndeki İYİ Partililerden. Hala belediye başkanlığı görevini yürütüyorlar. Hala şirketlerde yöneticiler çok yüksek maaşlar alıyorlar. Güllük gülistanlık gidiyor onlar için her şey. Fakat ittifakı sarsabilecek belli gelişmeler var. Lütfü Türkkan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le İzmit Belediye Başkan adaylığı için adeta pazarlık yapıyormuş. İzmit Belediye Başkanlığı için bir ismi Özgür Özel'e önerdiğini öğrendiğim Lütfü Türkkan, bu isim üzerinde İYİ Parti'nin ortaklaşabileceğini ve İzmit adayı olması halinde destek verebileceklerini açıklamış. Bu bir kulis bilgisi. Ben doğruluğundan eminim. Bana anlatanların doğruluğundan eminim. Fakat bu görüşmeler aynı zamanda İstanbul ve Ankara gibi ittifak yapılması gerektiği düşünülen yerlerde İYİ Parti'yi büyük sıkıntıya sokuyor.
Çünkü Özgür Özel İzmit'te Lütfü Türkkan'ın dediğini dinlerse yarın öbür gün İstanbul'da koşulsuz bir destek isteyebilir İYİ Parti'den. Lütfü Türkkan'ın İzmit Belediyesi için önerdiği isim kabul görmüş değil henüz. Lütfü Türkkan'ın Fatma Kaplan Hürriyet'e karşı yaptığı bu başkaldırı yerel seçimlerde İYİ Parti'nin oyunun Fatma Kaplan Hürriyet'e gidip gitmeyeceği gibi bir tartışmayı yaratabilir. Fakat bu tartışmanın sonucu ve cevabı çok net. Lütfü Türkkan'ın kendi teşkilatında da pek bir karşılığı kalmış değil. Sokakta partililerinden dahi tepki görmeye başlayan Lütfü Türkkan Kocaeli milletvekili ancak Kocaeli'nin milletvekili değil. Bu sebeple yaptığı görüşmeler, ittifak çalışmaları pek de İYİ Parti'yi ilgilendirmiyor. Lütfü Türkkan kendi ilişkilerini, Özgür Özel'le olan arkadaşlık bağlarını kişisel bir rica olarak kullanıyor. Yine çok siyaset, çok siyaset. Son günler yerel seçim sattığında Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclisi bugün toplanacaktı fakat ertelendi. Yarın toplanacak. Yarın Kocaeli'de C H P'nin pek çok adayının belli olması bekleniyor. Kocaeli'de altı yedi ilçenin, hatta belki de Büyükşehir Belediyesi'nin de bu belli olan adaylar arasında yer alması bekleniyor. Büyükşehir Belediyesi'ne kimin aday olacağı hala da soru işareti. Fatma Kaplan Hürriyet'in Büyükşehir'e çıkmayacağını artık Sarı Sultan duydu. İzmit Belediyesi için çalışıyor ve parti genel merkezlerinden edindiğim bilgiye göre Fatma Kaplan Hürriyet İzmit'i isterse İzmit'i alacak. Büyükşehir için elde Haydar Akar ismi kalıyor. Haydar Akar'ın da yarın Büyükşehir için açıklanması hiç kimse için sürpriz olmaz. AK Parti'de de büyük bir heyecan var. Son günlerde genel merkezde hummalı bir çalışma. Hafta sonu büyük ihtimalle Kocaeli'nin bütün adayları açıklanmış olacak. Hangi belediye başkanları gidecek, hangi belediye başkanları kalacak? Büyük sorun. İYİ Parti'de birkaç ilçe belediye başkanı adayı açıklanmıştı. Onun haricinde pek heyecan yaratan bir ilçesi de yok zaten İYİ Parti'nin. Belki alırız umudu taşıdığı bir tek Körfez Belediyesi var. Orada da muhalefetin kendi içinde bölünmesi, iktidar partisinin yanlış bir aday göstermesiyle birlikte aradan sıyrılmayı umut ediyorlar. Sıyrılabilirler mi? Çok zannetmiyorum. Bu sebeple İYİ Parti teşkilatlarında öyle çok bir yerel seçim heyecanı yok. Bugünler çok sıkıntılı günler siyasiler için. Belediye başkan adaylarının büyük bölümü uyku uyuyamıyor. Bir bölümü de uyuyor rahat rahat. Çünkü onlar zaten belediye başkan adayı olacaklarını umarak ortaya çıkmadılar. Mesela C H P'nin İzmit aday adaylarından Ulaş Yıldız. Paraları vardı, zamanları vardı, rahatlardı. Hadi biraz da ismimiz duyulsun diye aday adayı oldular. Onlar için her şey güzel. Belki bir meclis üyeliği alırlar. Arkalarına yaslanırlar. Fakat adaylık yarışı içinde olanlar büyük sıkıntıda. Sokağa çıkmıyorlar, kimseyle görüşmüyorlar. Hayatlarını normal şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar ama akıllarında sürekli Ankara'dan gelecek haber var. Kimi adaylar, aday adayları ya da aday adaylarının siyasi yakınları Kocaeli'de oturup beklemek yerine Ankara'ya çıkarma yaptılar adeta. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet de dün Ankara'ya gitti. Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Başkanı Bülent Sarı da. Herkes kendisinin ya da kendisine yakın bir ismin aday gösterilmesi için kulis çalışması yapıyor. Kim galip gelecek? Yarın isimler P M'de açıklandıktan sonra kim Kocaeli'de bir anlamda zaferini ilan edecek? Bekleyip göreceğiz.
Sevgili halkım merhaba. TÜİK bugün enflasyon rakamlarını açıkladı. iki bin yirmi üç yılında TÜİK'e göre ürünler yüzde altmış dört nokta sekiz zamlanmış. yüzde altmış beş diyelim. Yani geçen sene Ocak ayında yüz liraya aldığınız bir ürün bugün itibariyle yüz altmış beş liraymış. Mümkün mü böyle bir şey? Sen pazara çıkıyorsun sevgili halk. Pazardan alışveriş yapıyorsun. En basit aldığın bir domates, bir salatalık, patates, soğan ne kadar zamlandı? Son bir yılda benim harcamalarım neredeyse üç kat arttı. TÜİK'e göre yüzde altmış beş. Bu rakam üzerinden zamlar yapıldı bugün. Alkole zam gelecek, sigaraya zam gelecek, benzine mazota zam gelecek. Bunların hepsi özel tüketim vergisinin oranlarıyla birlikte artacak. Aynı zamanda bugün memur ve emekli maaşlarına da zam geldi. Açıklanan enflasyonla birlikte yapılan oranlamada en düşük memur maaşı otuz iki bin sekiz yüz altmış bir liraya yükseldi. Asgari ücret geçtiğimiz hafta açıklanmıştı. on yedi bin iki lira. Kocaeli'de bugün böyle Bodrum'dan bozma bir artı bir bir evin kirası yaklaşık on bin lira. Bunun elektriği var, suyu var, doğalgazı var, çocuğun var, çocuğun okul masrafı var. on yedi bin iki liraya geçinmek zaten mümkün değil. En düşük memur maaşı olan otuz iki bin sekiz yüz liraya da anca ucu ucuna ay sonunu denk getirirsiniz. Siz halksınız, hak ettiğiniz bu. Peki sizin vekiliniz, yani size vekalet eden milletvekillerinin maaşına kadar bugün açıklanan enflasyonla birlikte milletvekillerinin maaşı yüz on bin liraya çıktı. Hem emekli olup hem de milletvekilliğine devam eden isimler iki yüz otuz bin lira maaş alacak. Akıl alır gibi değil. yüz on bin lira. Ben burada gazeteciyim. Ben burada asgari ücret kazanacağım. on yedi bin lira kazanacağım her ay ve her ayın sonunda nasıl getireceğimi hesap edeceğim. Benim oyumla seçtiğim vekilim Ankara'da yüz on bin lira maaş alacak her ay. Milli piyango hayali gibi. Her ay yüz on bin lira maaş alsan neler yaparsın sevgili halkım? Milletvekillerin çok rahat yaşıyor. Zaten zengin insanlar hepsi seçilmeden önce milyonluk makam araçlarına biniyordu. Şimdi bir de üstüne her ay yüz on bin lira maaş alacaklar. Reva mı? Değil. Sen on yedi bin lira asgari ücretle sürüneceksin. Senin vekil tayin ettiklerin yüz on bin lira maaş alacak. Üstelik haftada üç gün çalışacak. Salı, çarşamba, perşembe. Kafasına estiğinde kendi arasında bir oylama yapacak. Hadi iki hafta tatile çıkalım. Tamam çıkalım. Bitti gitti. Salı, çarşamba, perşembe haricinde seçim bölgesinde çalışma yapacak. Seçim bölgesinde çalışma dedikleri parti içi kulis. Gelecek gidecek kulis yapacak. Kendi ismini daha da güçlendirmeye çalışacak. Benim hayal ettiğim vekillik sistemi bu değil. Milletvekili dediğin kendi işini yapacak. Doktorsa doktorluğunu, avukatsa avukatlığını, gazeteciyse gazeteciliğini yapacak. Fabrikada işçiyse diyeceğim ama fabrikada işçi olan milletvekili yok. Fabrikada işçiyse de işçiliğini yapacak. Meclise seçildiğinde meclisin çalışma günlerinde Ankara'ya gidecek, bizi temsil edecek. Yolunu, yemeğini biz karşılayalım orada, tamam. Ama yüz on bin lira maaşı nedir? Ankara'da gezecek, kulis yapacak, keyfini sürecek milletvekilliğinin. Üstüne bir de devletten yüz on bin lira her ay maaş alacak. Hadi yine bazı milletvekilleri çalışıyor. Gerçekten kentin sorunları için salı, çarşamba, perşembeye koymuyor mesaisini de. Haftanın yedi günü sabah kalkıyor, gece yatana kadar çalışıyor. Hadi hak ediyor diyelim yine yüz on bin lirayı. Hak etmez de. Bir de Saffet Sancaklı gibi milletvekilleri var. Meclise seçilmiş, çıkmış kürsüye and içmiş, inmiş. yedi aydır takır takır bankamatiğe gidiyor, maaşını alıyor. Şimdi bu günah değil mi? Bu kul hakkı değil mi? Bu aldıkları para benim vergimle ödenmiyor mu? Ben hakkımı helal etmiyorum. Bana göre Hiçbir milletvekili ayda yüz on bin lira kazanacak bir iş yapmıyor. Haram olsun. Aldıkları para benden yana helal değil. Milletvekili maaşlarını yarım saat önce öğrendim. Son yarım saattir varlığını üzerime dayatan tek bir gerçek var. O da ne biliyor musun? Bacaklarımı lime lime doğrayan müzmin bir sızıyla, boynumda başlayan, yukarı tırmanan ve şiddetli bir baş ağrısına dönüşmek için fırsat kollayan sinsi bir tutulmadan başka bir şey değil. Bütün vücudum buz kesti bir milletvekilinin yüz on bin lira maaş aldığını öğrendiğimde. Öyle Zeki Nuri kavgasına falan girecek değilim. Ben Zeki ile Metin'i özledim. Milletvekilinin kendisiyle de maaşıyla da alay eden, bu ülkede gerçekten ayda yüz on bin lira bir vekil maaşı verilecekse Metin Akpınar gibi, Zeki Alasya gibi, Ferhan Şensoy gibi gerçekten bu ülke halkına hizmet eden kimselere verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Milletvekili maaşlarını toplayalım. Bu ülkenin sanatçılarına, bu ülkenin emektarlarına, bu ülkenin sosyal hayatına hizmet etmek için çalışan, çabalayan kimselere verelim. Kocaeli'de bu maaşı kim hak eder diye düşünüyorum. Aklıma bir tek Burhan Akçin geliyor. Devletin görevi milletvekillerine yüz on bin lira maaş bağlamak değil bence. Devletin görevi bu kentin çocuklarını yıllardır geleceğe hazırlayan, kentine ve ülkesine faydalı bir birey olması için çabalayan Burhan Akçin gibi kimseleri ayakta tutmak. Milletvekillerine yüz on bin lira maaş vereceğinize Burhan Akçin'e bağlayın maaş. yüz on bin lira falan da değil öyle. Evinin ay sonu nasıl gelecek düşünmesin kafi Burhan Hoca. Hoş fazlasını verseniz de öyle milyonluk makam araçlarına falan binecek değil. Yine bu kentin çocuklarını geleceğe yetiştirmek için harcayacak. Geleceğe yetiştirmek için çabalayacak. Yıllardır elinde avucunda ne varsa harcadığı gibi. Sanat çok önemli sevgili halk. Sen sanat nedir pek bilmiyoruz. Elinde bir tek şehir tiyatroları var çünkü. Özel tiyatrolar bile Kocaeli'ye ayak basmak istemiyor. Eskiden turneler olurdu, gelen giden tiyatro oyunları olurdu, gruplar olurdu. Şimdi onlardan da eser yok. Kültür merkezlerini zaten biliyorsun. Hepsi birer beton yığını. Hepsi düğün merkezi. Başka hiçbir şey değil. Biz yıllardır kentte devlet opera ve balesini, devlet tiyatrosunu talep ediyoruz. Aldığımız karşılık kültür merkezi oluyor. Birer beton yığını, birer nikah salonu. Başka hiçbir şey değil. Bu kentin ruhu öldü. Bu kentte eğlence hayatı bitti. Eğlence hayatı dediğimizde her ne hikmetse sadece alkollü mekanlar geliyor akla. Fakat bu kentte tiyatro yok. Bu kentte güzel bir konser salonu yok. Bu kentte klasik müzik konseri yok. Bu kentte bir operayı zaten hiç göremedik. Bayburtlular gibi oluruz herhalde opera bize geldiğinde. Ne diye bakarız? Ne olduğunu anlamaya çalışırız. Kapısında gider geliriz, içeriye girmeye bir korkarız, çekiniriz. Bu kente ruh lazım. Gri sokaklarından kurtarmak lazım bu kenti. Öyle kırmızı halı sermeyle birkaç ucuz süsleme yapmakla olmuyor bu işler. Hiçbir şey yapmakla zaten hiç olmuyor, oralara hiç girmeyeceğim. Vay efendim neden orayı eleştirmiyorsun da sürekli burayı eleştiriyorsun da. Bir taraf hiç çabalamıyor. Ne desen de çabalamıyor. Ne yapacaksın? En azından çabalayanı eleştirelim ki kendine çeki düzen versin. Bir iş yapılacaksa iyi yapılsın ya da hiç yapılmasın. Mesela bir çam ağacı mı süsleyeceksin? En iyisini süsleyeceksen süsle. Derme çatma yapacaksan yapma. Bu kentte Yapma. Yine prompter yok önümde, yine yazı yok. Konuştukça konuşuyorum. Uzadıkça uzuyor. Bu kentin kültür sanat hayatının ayağa kalkması lazım. Yerel seçimlere sadece üç ay var. Sokaklarda yerel seçim havası yok. Kendi kendini yerel seçim havasına sokmalısın ey halk. Otur, arkana yaslan ve düşün. Güzel bir müzik dinlemek, güzel bir tiyatro oyunu seyretmek, güzel bir bale izlemek istemez misin? Akşam evden çıktığımda ne yapacağım diye düşünmek yerine, kentin bir iki ucube kafesine hapsolmak yerine onlarca kültür aktivitesi arasında seçim yapmak istemez misin? Seçim yapacaksın üç ay sonra. Adaylara bak, ne vaat ettiklerini dinle, ona göre kararını ver. Öyle betonarme binalara, milyonluk projelere falan kanma. Bu kentin sana ihtiyacı var. Bu kentin yarınlarının sana ihtiyacı var. Dünü hatırla, Kocaeli Fuarı'nı hatırla. Verilen konserleri, katıldığın sosyal etkinlikleri hatırla. Bugüne bak, yarını hayal et. Yarını sen kuracaksın. Yarınlarda sen mutlu olacaksın. Yarınların akşamlarını sen iyi edeceksin. Şimdilik sadece dilimizde. Fakat eminim yarın iyi olacak akşamlar. İyi akşamlar Kocaeli. İyi akşamlar.